Ali'nin treni bırakabilirsin.
Nasıl gidiyor antrenmanlar? Eğlendik mi bugün? Aferin sana. Sen de çek bakalım. Sen de çek. Aferin. Sen güzellik çek bakalım. Allah'ım çok tatlı. Dünya Şampiyonası'na çok az bir zaman kaldı. Bu yılın en önemli yarışması ve benim için de çok çok önemli bir yarışma. Çünkü Türkiye'de jimnastik tarihinde hem Avrupa hem dünya hem de olimpiyat madalyası kazanan bir sporcu yok. Tarihin ilk olimpiyat madalyasını kazandım. 2 Avrupa şampiyonluğum var. Şimdi de hedefim inşallah tarihin ilk Avrupa, dünya ve olimpiyat madalyasını alan jimnastikçisi olmak istiyorum. Önümüzde çok az bir zaman var ama çok iyi hazırlandık. Geçen hafta World Challenge Cup'ta Macaristan'da çok iyi dereceler, çok iyi başarılar elde ettik. Ben kuplu beygir ve paralel barda altın madalya kazandım. Mert Efe Kılıçer barfix aletini birinci sırada bitirdi Challenge Cup'larda. Ben aynı şekilde paralelde birinci sırada bitirdim. Ayberk de tabii şu anda takımın vazgeçilmez ismi oldu. Ayberk de halka aletinde birinci oldu. 3 altın madalyayla döndük. Dünya Şampiyonası öncesi büyük bir motivasyon oldu bize. Çünkü bu tarz yarışmalar Dünya Şampiyonası öncesinde hem durumumuzu görmek için hem de aslında hakemler ve diğer rakiplerimizi biraz da baskı altına almak için önemliydi. Burada çok güzel geçti. 3 altın madalya kazandık. Mutluyuz, gururluyuz ama asıl işimiz tabii ki Dünya Şampiyonası. Dünya Şampiyonası'na hazır bir şekilde gidiyoruz. Tabii artık Türkiye bir jimnastik ülkesi olma yolunda çok büyük adımlar attı. Paris'te ilk defa takım halinde olimpiyat oyunlarındaydık. Bu gerçekten büyük bir çığır açıştı. Çok iyi bir ekibimiz var, sporcu ekibimiz ve çok iyi çalışıyoruz. Hep birlikte çalışıyoruz. Aslında başarı nereden geliyor derseniz de hep birlikte çalışarak saha içinde ve saha dışında birbirimizi destekleyerek bu başarılar geliyor. Şimdiki Dünya Şampiyonası bireysel Dünya Şampiyonası. Takım halinde bir derece olmayacak. Ama hedefimiz tabii ki seneye Dünya Şampiyonası'nda takım kotasını almak, 2027'de Los Angeles için ilk 12 takımın arasına girmek. Biz artık yarışmalara sadece eskiden gidip final kovalayan sporculardık. Ama şimdi madalya almak için gidiyoruz. Avrupa şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu, olimpiyat madalyamız gerçekten çok büyük bir ivme kat etti Türk jimnastiği. Tabii şimdi Los Angeles'ta uzun bir zaman var, 3 yıl, ama şimdiden hazırlık yapmamız gerekiyor. Şu anda aldığımız başarılar takım olarak yine gitme şansımızı olduğunu gösteriyor. İnşallah yine olimpiyat oyunlarında takım halinde orada oluruz. Paris'te başladık. Bundan sonrası da hep devam eder inşallah. Göztepe Jimnastiğin sporcusuyum. Aynı zamanda son 2 yıldır da Çok büyük bir projeyle Mehmet Sepil'in de olimpik branşlara yaptığı yatırımla, vizyonla beraber şu anda Göztepe Jimnastik'in aynı zamanda da branşın başkanlığını yapıyorum. Şu an aynı zamanda sporcuyum, aynı zamanda yöneticiyim ama şu an Göztepe'nin yaptığı jimnastikte yatırımlar çok büyük. Ve şu an 6 kişilik Dünya Şampiyonası takımında 3 kişi Göztepe'den katılıyor. Gerçekten bu büyük bir başarı bizim için. Göztepe Jimnastik'in ne kadar yatırım yaptığı, jimnastiğe ne kadar önem verdiği ve hedefinin olimpik sporcular yetiştirmek istediği, olimpiyatlarda madalya alacak sporcular yetiştirmek istediğinin bir kanıtı bu. Altyapıda da antrenmanlarımız, çalışmalarımız devam ediyor. Çocukları jimnastiğe sevdirmek için bizi izleyip ilham kaynağı olan çocuklar jimnastiğe, spora başlıyor. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Tüm aldığım madalyalardan çok daha kıymetli bu. Ben jimnastiği bırakana kadar ve bıraktıktan sonra da en büyük hedefim küçük çocukların sporu hayatlarının parçası haline getirmeleri. Tabii sporun temeli de jimnastik. Jimnastik dalından diğer branşlara da yönlendirmeler de yapıyoruz. Ama hedefimiz tabii ki bundan sonra çocukların sporla tanışması, çocukların bu spor kültürünü aşılamak. En önemlisi de tabii bu disiplini ve kültürü aşılamak. Bunları da başarıyoruz. İnşallah olimpiyatlara daha çok sporcu yetiştireceğiz. Tabii bu aldığımız başarılarda çok büyük bir ekip işi var. Antrenörlerimizden yöneticilerimize, federasyonumuza teşekkür ediyoruz. Bakanlığımıza teşekkür ediyoruz. Kulübümüz Göztepe'ye çok teşekkür ediyoruz. İnşallah hep birlikte ekip halinde biz sahada, sahada olmayanlar da bize destek sağlayarak Dünya Şampiyonası'nda büyük başarılar kazanmaya gidiyoruz.
Macaristan'da ben bu sene gittiğim 5. Dünya Kupası'na katıldım ve Paris Olimpiyatlarından sonra önümüzdeki seneye 2025 yılına direkt çok güzel bir başlangıç yaptım. Benim için çok güzel bir sezon geçiyor açıkçası. İşte 4 tane madalya aldım gittim 5 Dünya Kupası'ndan. Bu sonuncu da Dünya Şampiyonası'ndan önceki son hazırlık yarışmamızdı ve gayet güzel geçti. Altın madalya aldım orada. Halk aletinin şampiyon oldum ve beraber şimdi takım olarak Dünya Şampiyonası'na gideceğiz. Bütün hazırlıklarımız çok güzel gidiyor. Her şey yolunda, hiçbir sıkıntı yok. Takım arkadaşlarım da keza aynı şekilde hepimizin birçok madalyası ve ödülü olduğu yarışma Dünya Şampiyonası'na gitmeden önce. Çok güzel ilerliyoruz. Her şey yolunda. Bizim sezonlarımız 4 senelik oluyor diyebilirim aslında. Olimpiyattan sonra direkt döndüğümüz gibi Los Angeles Olimpiyatlarını biz hedef alarak çalışmaya devam ediyoruz. Her sene Avrupa Dünya Şampiyonları oluyor. Ana hedefimiz tabii ki olimpiyatlara gitmek. 2028 olimpiyatlarında ülkemi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum.
Önümüzde böyle rol modellerin olması gerçekten bizim için çok önemli, çok değerli. Onların bütün tecrübelerini bize aktarması, beraber antrenman yapıyoruz zaten bütün gün. Ya bizim için çok güzel bir itici güç oluyor aslında. Onları görerek, onlarla birlikte, onların tecrübeleriyle antrenman yapmak.
İlk öncelikle Dünya Şampiyonası'ndaki hedefim elimden geleni yapıp All-Around'da finale kalmak istiyorum. Ve tabii hedefim olan barfix aletinde de elimden gelen performansı gösterip orada da finale kalmak istiyorum. En büyük hedefim Los Angeles Olimpiyatlarında madalya kazanmak. Tabii bu yılda benim için çok güzel geçti. Yılın başından beri düzenlenen ilk Dünya Kupası'nda barfix aletinde 3. oldum. Daha sonrasında Özbekistan'da barfix aletinde 1. oldum. Son gittiğimiz Macaristan'da da finale kalmıştım. 21 yaşında, yani daha genç bir sporcuyum. 21 yaşında dünya sıralamasında birinci bitirdim barfix aletinde. Artık dünyada olimpiyatta madalya kazanmış tecrübeli rakiplerimizden de bir değer görmeye başlıyorsun. Böyle bir vakit olunca. İşte kazanımlarımdan mutluyum. Hedefim de böyle devam edip üstüne koyarak Los Angeles Olimpiyatlarında madalya kazanmak.